Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. At maçını yorumlayalım serimizin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda takipçimiz Baver Akkum'un göndermiş olduğu bir maçın analizini ve yorumunu yapacağız ve sizlere sunacağız. Bakalım Baver Akkum nasıl oynamış, nasıl bir maç bizlerle olmuş sizlere göstereceğiz ve analizini sunacağız. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Yanı başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı da lütfen unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin de güzel maçları varsa eğer Hayatımız Satranç Instagram sayfasından DM yoluyla bizlere göndermeyi lütfen unutmayın diyelim ve bakalım Baver nasıl oynamış bu maçta. Beyazlar Baver, siyahların kim olduğunu bilmiyorum açıkçası. Baver B3 oynayarak başlıyor ve siyahlar E5 ile devam ediyor. Fil B2 hamlesinden sonra at C6, G3 hamlesinden sonra D5 ve fil G2. Lütfen buraya dikkat arkadaşlar. Şu görüntüye bakar mısınız? Bakın fil B2'de, doğru mu? Diğer fil G2'de. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Modern varyant ya da daha başka bir ifadeyle modern açılış, modern savunma, siyahlar yaparsa vesaire. Yani modern açılış deniliyor bu fil yapısına ki bu fillere ne diyoruz arkadaşlar? Franchetto fili diyoruz değil mi? Bu fillere Franchetto fili diyoruz ve burada siyahlar at F6 ile cevap veriyor. E3 hamlesi oynanıyor. Tabii ki fikir D4 sürmek. Daha sonra E4 oynanarak kesiyor. D3 oynuyor. Daha sonra D4 oynayacak. Fil D6 ile gelişimine devam ediyor siyahlar. Bakalım bu oyun nerede açılacak? Ben bu maçı ilk analiz ettiğimde öyle düşündüm. Bakalım dedim bu oyun nerede açılacak? Yani çünkü çok beyazlar alan üstünlüğünü siyahlara verdi. Aslında beyazların kötü bir tercihi gibi görünüyor. D3'ten sonra D4 oynuyor beyazlar ve kısa rok hamlesinden sonra H3 tercihi geliyor. Tabi H3'ün amaçlarından bir tanesi filin G4'e gelerek veziri rahatsız etmesini engellemek. Çünkü atı E2 kapatmak istemiyor. Açmazda bırakmak istemiyor. At E7 oynanıyor, tabii bir manevra düşüncesi var. İşte beyazlara önerilen hamle C4. Niçin bu hamleyi özellikle göstermek istiyorum? C4 hamlesi aslında bir feda hamlesi gibi görünüyor. Ama oyunu açacak, siyahın merkezdeki üstünlüğünü bitirecek olan hamle C4 hamlesi, fakat G4 oynanıyor. Tabii ki görünüş itibariyle beyazların tercihi şu olacak. Şah kanadına piyonlarla saldırma fikri var gibi geliyor. Fil E6 ile gelişim devam ediyor. At C3 öneriliyor beyazlara ısrarla. Fakat beyazların yaptığı hamle G5 hamlesi. Bu hamleler kötü hamleler. Siyaha üstünlük veriyor arkadaşlar şu anda bilgisayar. G5 hamlesinden sonra at D7'ye kaçıyor.
Ve hamle H4. Artık beyazların fikri belli. Piyonlarla bir şekilde şah kanadına saldırı yapmak. Ama sıkıntı şu ki filin çaprazı kapalı, diğer fil kapalı, vezir çıkmamış, atlar gelişmemiş. Sadece sen piyon sürüşleriyle kalenin önünü açacaksın. Sadece piyonlarla saldırı pek iyi bir fikir değil gibi geliyor. Bu arada şu yanlışı bir düzeltmek istiyorum. Burada Baver beyaz değil siyah arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Baver siyah, rakibi beyaz. O yüzden Baver şu anda iyi gidiyor. Beyazlar kötü gidiyor diyebilirim. At F5 hamlesinden sonra yine beyazlara ısrarla C4 tercihi. C4 hamlesi öneriliyor. Fakat burada at D2 oynuyor beyazlar ve işte enteresan bir hamle at çarpı H4 hamlesi. Çok kötü bir hamle. Siyahların yaptığı gerçekten çok kötü bir hamle. Hani ne düşündüğü konusunda pek bir fikir sahibi değilim. Acaba ne düşünmüş olabilir? Belki yani aslında şunu söyleyeyim. Siyahların at çarpı H4 hamlesi ilerleyen hamlelerde ona çok mantıklı gibi geliyor. Ama şu anda kötü bir hamle. Niçin göstereceğim. Kale çarpı H4'te alet kaybediyor şu anda siyahlar. Vezir çarpı G5'te iki tane piyon alınıyor. Yani siyahlar diyor ki kardeşim ben bu iki piyondan korktum senin. İki piyona karşı bir aletimi feda etmeye hazırım. Aslında kötü bir fikir de değil. Şu anda bu arada G2 filine de bir baskı var. Niçin kötü bir fikir değil? Şundan dolayı ya baktığımız zaman rakibin aletleri çok kötü durumda. Yani o yüzden siyahlar şunu düşünmüş olabilir. Benim aletlerim gelişmiş durumda. Rakibin piyonları iyiydi. Ben piyonlarını aletimle aldım ve rakip aletini geliştirene kadar ben aletlerimle güzel bir saldırı bulabilirim şeklinde düşünmüş olabilir. Burada vezir H5 hamlesi tabi mat istiyor şu anda. Vezir çarpı H7'den direkt mat istiyor. O yüzden siz fili alamıyorsunuz arkadaşlar. Burada vezirler kırışılıyor. Kale çarpı H5'ten sonra at F6 ver kaleyi. Kale H1'den eski yerine dönüyor ve hamle H5. Dikkat edelim arkadaşlar. Burada artık siyahların bir adet geçeri oluştu. Ve çift fili de çok güzel bakıyor bu geçerin gideceği yerlere. Ki oyunu da bitiren olacak. Uzun rok yapıyor. Beyazlar şahını güvence altına almaya çalışıyor. Ve hamle fil G4. Hem kaleyi istiyor hem de filini çok güzel bir G4 oturtuyor. Tabi sürüş hamlesi ne kadar mantıklıdır bilemem. F3 sürüşü geliyor. E çarpı F3'ten sonra fil çarpı F3. Arkadaşlar burada beyazlara atla alması gerektiğini söylüyor bilgisayar. Fakat fille alıyor ve şimdi hamle G6. Ama bilgisayarın önerisi diyor ki kaleyi E8'e oyna, A'dan E8'e oyna ve piyona baskı yap önerisi geliyor. G6 hamlesinden sonra kale E1'e kaçmalı. Beyazların kalesi. Fakat fil çarpı G4 hamlesinden sonra at çarpı G4. Arkadaşlar bu hamle niye kötü?
Şöyle söyleyeyim, şu anda fil çarpı G4, at çarpı G4 hamlesinden sonra şu anda iki tane geçer oluşmuş durumda siyahların ki bu maçı kazandıracak olan da bu geçerler. Şu anda beyazlardan ne istiyor siyah at? Çatal istiyor gördüğümüz gibi ama yine de at F3 oynanıyor. Diyor ki yap çatalını, hiç önemli değil. Siyahlar şimdilik yapmıyor bu çatalı ki doğru hamle. Kale A'dan E8 oynuyor. Şimdi önerilen hamle kale D'den G1. Çataldan kurtulması lazım. Fakat at F1 oynanıyor. Şimdi at F2 ile ver çatalı. Kale G1 hamlesinden sonra at çarpı D1, şah çarpı D1 hamlesinden sonra burada bir duralım. Şu anda siyahların bir piyon üstünlüğü var arkadaşlar. Başta alet vermişti hatırlarsanız. Fakat şu anda bir piyon üstünlüğü var diyebiliriz. Tabii ki de alet üstünlüğü beyazlarda fakat kale üstünlüğü siyahlarda diyebiliriz. Ve iki tane de siyahların geçeri var ki bu geçerler oyunu kazandıracak. Şah G7. Tabii şah H7 öneriyordu bilgisayar ama çok da önemli bir hamle değil. Şah B2 oynandıktan sonra F6 artık sürüşler geliyor. At H4 ile piyonun önü tıkanıyor. Aynı zamanda da tabii ki de G6'ya bir baskı var. G5 sürüşü çok kötü bir hamle arkadaşlar. Siyahlar için gerçekten kötü bir hamle çünkü atın F5'e girmesine neden oluyor. At F5 şah, şah G6 hamlesinden sonra ye şu fili diyor. Ye şu fili diyor. Bak diyor rakibin bir tane aleti kaldı diyor. İyi bir alet, çok aktif bir alet. Senin filine bak bir de rakibin filine bak diyor. İyi atınla iyi fili mutlaka değiş diyor bilgisayar. Fakat beyazlar at 5'ten G3'ü oynamayı tercih ediyor. Tabii beyazların korkusu da şu. Rakip piyonlarla çok fena geldiği için bir şekilde engelleyeyim diyor. Fakat siyahlar fırsatı kaçırmıyor. Fil çarpı G3. Burada kaleyle alıyor ama atla alması lazım. Kale çarpı G3 hamlesinden sonra kale E4 çok güzel bir hamle. Sürüşler kuvvetlendirilmek isteniyor. Şah D3 oynanıyor. Daha sonra H4 ile ver kaleyi. Kale G1'den sonra normalde F5 önerilirken G4 sürmeyi tercih ediyor. Burada yine ısrarla C4 sürüşü öneriliyor. C4'ün amacı tabii piyonu saptırıp kaleyi almak. At H2 oynanıyor. Piyona baskı söz konusu. Hamle G3 çok bariz. Daha sonra at F3 oturuyor. Bu arada at F1'e gelmesi lazım diyor bilgisayar. At F3 hamlesinden sonra şah H5. Artık korunacak yani bir şekilde piyonlar. C4 hamlesi şimdi geliyor ama bir önemi yok. Buna C6 ile karşılık veriliyor. Kale H1 ile piyon isteniyor. Kale G8 oynanıyor. Kale G1'e tekrar geri dönüyor. Çünkü artık G2'den sürüp sonuca gidecek. Şah G4 oynanıyor. At istek altında. C çarpı D5 oynanıyor. Piyon çarpı D5 hamlesinden sonra at D2 ver kaleyi. Lütfen burada hamleye dikkat. H3.
Muazzam bir hamle. Muazzam bir hamle H3. Bakın kaleyi veriyor. Kaleyi alması hiç iyi değil arkadaşlar beyaz atın. Bakalım alırsa ne oluyor? At çarpı E4, D çarpı E4 şah, şah çarpı E4 hamlesinden sonra H2. Artık piyonların vezire çıkmasını engellemek imkansız. Kale F1 hamlesinden sonra G2 ver kaleyi. Kale şah çekiyor. Son şah çekiş bunlar. Şah G5, kale F5 şah, şah G6 artık şah çekiş yok. D5 sürüşülüyor. Ben de vezire çıkacağım diyor ama tabii kale F8 oynanmasının bir sebebi var mı? Kale F8 hatalı bir hamle arkadaşlar. Burada piyon vezire çıkmalıydı. D6'dan sonra H1 vezir. Daha sonra şah D3 oynanıyor çünkü açarak şah çekerek şah buradaydı ya. Vezire çıkacak. O yüzden şah oynadı. Vezir şah çarpı F5 kalede gidiyor. D7 o zaten piyon vezire çıkamayacak. G1 ikinci vezir alındı. Fil çarpı F6 son çırpınışlar. Vezir D1 ve arkadaşlar beyazlar terk etmiş. Gerçekten ilk başta beyazlar gerçekten kötü başladı beyazlar. Siyahlar daha iyiydi. Beyazlar kötü başladı. Fakat siyahların at çarpı H4 hamlesi kötü bir hamleydi. Onu söyleyeyim. Yani Baver için söylüyorum. At çarpı H4 kötüydü. Ama kazanan her zaman haklıdır. At çarpı H4 ve vezir çarpı G5 hamleleri. Biraz yukarıya gidelim mesela. Şurada. Bakın arkadaşlar. At çarpı H4, kale çarpı H4, vezir çarpı G5 hamlesinden sonra buradaki piyonlar geçer oldu. Tabii bir de fil de geliyor. Piyon da alıyor. Bu piyonu aldıktan sonra burada iki piyon geçer oldu. Ve o iki geçer kazandırdı. Eğer ki Baver bunu bilerek isteyerek yapmışsa gerçekten muazzam bir maç diyebiliriz. Tebrik ediyoruz Baver Akkum takipçimizin maçını analiz ettik. At maçını yorumlayalım serisinin ikinci videosu burada sona eriyor. Sizler de Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip ederek ve DM yoluyla bizlere maçlarınızı atarak maçlarınızın videolaşmasına vesile olabilirsiniz. At maçını yorumlayalım serisine siz de katkı sunabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilir ya da başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimlerini açabilir, videomuzu beğenebilir, yorum yaparak görüş önerilerini bizlere aktarabilir ve paylaş butonuna tıklayarak bu ve diğer videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle şimdilik hoşçakalın. Bay bay.